Bırak beni Halil. Nefes alamıyorum. Bırak beni.
Bu çocuk kimin Neslihan? Konuşsana. Selma anası ben değilim dedi. Bu insanları konağa neden getirdin? Bu çocuk senin için neden bu kadar önemli Neslihan? Konuşsana. Bu çocuğu kimden peydahladın?
Söyleyeceğim. Bırak beni. Çocuk benim değil.
Senin değilse kimin o zaman? Konuş! Konuşsana!
Bırak beni söyleyeceğim.
Bahar'ın gerçek annesi kim?
Bırak beni söyleyeceğim. Nefes alamıyorum Halil.
Neslihan, şuracıkta boynunu kırıveririm. Çabuk konuş, delirtme beni.
İpek.
Ne dedin? İpek mi? Neslihan! Neslihan ne dedin? Konuşsana!
Bahar'ın annesi İpek.
İpek'in kızı öldü.
Ölmemiş. Öldürememiş.
Sen bana İpek'in kızının gözünün önünde öldürüldüğünü söyledin. Babamın adamına verdim bebeği. Benim gözlerimin önünde öldürdü dedin.
Yapamadım Halil. İzleyemedim. Kadir bebeği öldürüp gömeceğini söyledi. Ben de inandım. Ne yapayım? Babamın tetikçisiydi. Neden yalan söylesin ki? Sana yemin ederim ki Kadir'i görene kadar ben de bilmiyordum çocuğun hayatta olduğunu.
Yani babamın adamı dediğin Kadir mi?
Evet o. Ona öldür, göm yok et dedim ama o yapamamış. 11 yıl sonra tekrar çocukla karşıma çıktı. Ve beni İpek'le tehdit etti. Her şeyi İpek'e anlatırım dedi, anlıyor musun?
Sen böyle bir şeyi bana nasıl söylemezsin? Bunu benden nasıl saklarsın Neslihan?
Söyleyemedim Halil. Güvenini boşa çıkarmaktan korktum. Kendim hallederim sandım, ne yapayım?
Çocuklar ne oluyor size? Nedir bu bağırışmalar?
Bir şey yok anneciğim. Konuşuyoruz.
Bana hiç öyle gelmedi ama. Kızım, Selmalar gitmiş. Ne oldu durup dururken? Neler oluyor bana da anlatacak mısınız acaba? Nasıl yani? Öylesine yolladınız mı? Bir genç kız, yanında bir de küçük çocuk kadının. Bunlar bu soğukta nereye gider, ne yapar? Kızım sen getirmedin mi bunları konağa?
Çalışmıyordu anne, ne yapayım? Bütün işi Zuhal'e yüklüyormuş. Ben de gönderdim.
Ya anneciğim tamam. Yeter artık. Bütün gün onları mı konuşacağız? Ben öyle karar aldım, öyle oldu. Zaten gidecek yerleri vardır. Bize mi güvenmişler?
Öyle mi Neslihan? Var mı gidecek yerleri?
Selma'nın teyzesi varmış. Oraya gitmişlerdir herhalde.
Hiç içime sinmedi bu benim. Siz öyle karar vermişsiniz ama. Yine de arayalım Selma'yı. Nereye gitmişler öğrenelim.
Anneciğim, bizim Neslihan'la biraz işimiz var. Sen salona geç. Çocuğu hemşireden aldıktan sonra bana verecektin. Ben icabına bakacaktım. Ama sonra sen dedin ki, yok ben hallederim dedin. Ben de bunca yıl bu işi bitmiş saydım.
Halledecektim.
E halledememişsin işte.
Sen nasıl halledecektin Halil? Ondan önce olanları unutuyorsun galiba.
Sen neyi ima etmeye çalışıyorsun?
Hiçbir şey ima etmiyorum. Açık açık söylüyorum. İpek'le Ömer evlenmeyecekti. Eğer İpek'le Ömer evlenmeseydi bizim Bahar diye bir derdimiz olmayacaktı. Ama sen ne yaptın?
Evet, ben ne yaptım?
Anneni ikna edemedin.
Adamın asabını bozma Neslihan. Peki sen ne yaptın? Ozan'ı alıp kaçıp gittin.
Aklın başına gelsin diye yaptım. Başka bir amacım yoktu. Ama sen Ömer şirkette bazı şeylerin ters gittiğini anlamaya başlayınca aklın başına geldi. Yana yakıla beni aramaya başladın o zaman.
Ya Neslihan bırak Allah aşkına. Beceremediğin bir şey için yıllar sonra yaşadıklarımıza bak.
Doğru söylüyorsun. Şu anda bunları konuşmanın bir faydası yok. Asıl önemli olan biz şimdi ne yapacağız?